Günaydın dostlar. Galatasaray'ımızın Kasımpaşa maçını ve gündemini ele alacağımız bir video ile başlıyoruz. Başlamadan önce her zamanki hatırlatmamı yapayım. Videoyu beğenip kanala abone olursanız çok sevinirim. Dünkü videoya 1000'in üzerinde beğeni geldi. Bu videoda da hedefimiz en az 1000 olsun. Hemen başlayalım. Öncelikle Kasımpaşa maçında bir rotasyon olmasını bekliyorum. Takım 3 günde bir maç yaparak ritme girse de bazı oyuncular oldukça yoruldu. Okan Hoca da zaten PAOK maçı sonrası yaptığı açıklamada Kasımpaşa maçının cumartesi günü yerine pazar günü oynanabileceğinden ve fikstür yoğunluğundan bahsetmişti. Okan Buruk'un herhangi bir sakatlık riskini alacağını düşünmüyorum. O yüzden benim Kasımpaşa maçı ilk 11 beklentim kalede Muslera, sağ bek Jelert, stoperde Davinson Sanchez, Victor Nelsson, sol bekte Berkan. Orta sahada Torreira Sara, sağda Barış'ın yerine Sallai'yi bekliyorum. Solda Yunus, forvete icardi, osimhen. Rotasyon dediysem herkes değişecek demedim değil mi? Icardi'nin 11 başlaması olası çünkü son maçta kısa bir süre oynadı. Zorlanmış diyemeyiz. Tam olarak hazır değilse bile Okan Hoca onu ilk 11'de kullanıp fiziksel performansına göre oyunun devamında çıkarabilir. Yine Jakobs da son maçlarda inanılmaz yük binen oyuncuların başında geliyor. Jakobs Galatasaray'ın oyun dengelerinde işletim sistemi gibi bir görev üstleniyor. Yunus'un performansının artmasında da önemli katkıları var. Kaan Ayhan da oyun planı için oldukça önemli ama ben Okan Buruk'un Kaan'ı en azından bu maç dinlendireceğini düşünüyorum. Barış Alper de kendi oyun tipolojisiyle örtüşen Sallai ile yer değiştirebilir. Ancak şunu belirtmekte fayda var. Galatasaray her kimle oynarsa oynasın oyun düzenini aynı şekilde devam ettirecektir. Bu maçta da Galatasaray'ın oyunu domine etmesini bekliyorum. Hem iç saha avantajı hem de savunma merkezinde Davinson Sanchez'in olması rakibin geçiş hücumlarını riske atma noktasında takımın elini rahatlatıyor. Üstelik Fenerbahçe karşısında gördük ki Kasımpaşa yetenek anlamında ve yakaladığı pozisyonları sonlandırma anlamında çok yetersiz bir takım. Evet, üstümüzde bir yorgunluk olacaktır. Ancak Fenerbahçe deplasmanından 3 gün sonra oynanan oyun gösterdi ki Galatasaray oynayarak ritim bulan ve oynadığı oyundan zevk alan bir takım. Umarım Kasımpaşa maçında da bu durum devam edecek ve galibiyet serimiz sürecektir. Galatasaray'ın Kasımpaşa karşısında gol yemeden sükseli bir galibiyet almasını bekliyorum. Benim skor tahminim 4-0. Siz de skor tahminlerinizi ve maçla ilgili görüşlerinizi yorumlarda belirtin, tartışalım. Şimdi maçın detaylarına inelim biraz. Galatasaray'ın Davinson Sanchez marifetiyle oyunu geriden kurma konusunda geliştiği aşikar. Yine Kolombiyalı Yıldız'ın takım boyunu kısaltması da oyunumuz için hayati önem taşıyor. Kasımpaşa mücadelesinde de takım boyunun 60 metreyi geçmeyeceğini öngörüyorum. Bu da savunma çizgimizi orta sahaya kadar çıkaracağımız anlamına geliyor. Bu noktada Kasımpaşa en azından 2-3 kez Galatasaray'ı hızlı hücumlarla tehdit edecektir. Ancak artık pres gücümüzün artmasıyla bu sayının biraz daha azalması söz konusu olabilir. Yani 2-3 kere değil de 1, maksimum 2 kez gelebilirler. Şu an Galatasaray'ın ilk 11 oynaması muhtemel oyuncularına baktığımda eli belinde tek bir adam bile görmeyecek olmak bana güven veriyor. Orta sahada Gabriel Sara'nın 10 numaralaştığı anları bol bol göreceğiz. Bu maçta Sara'dan gol ya da asist bekliyorum. Gelelim Osimhen'e de.
Osimhen Galatasaray'da şimdiden 3 gole ulaşmış olabilirdi. Ancak şanssızlıklar sonucunda gol tabelasında hala 0 yazıyor. Her ne kadar 2 tane çok iyi asist yaparak takıma katkı verse de ben Osimhen'in Ali Sami Yen'de ilk golleriyle tanışacağını düşünüyorum. O istek ve arzuyla oynayacağından da eminim. Okan Hoca için rotasyon demek yedek kadro anlamına gelmeyecektir. Barış Alper Yılmaz oynamasa bile Sallai'yi sırıtmaz. Keza Berkan Kutlu ve Kerem Demirbay gibi formda ve yetenekli alternatif oyuncular da var. Icardi veya Osimhen'den biri olmasa dahi Batshuayi var. Muslera'nın yokluğunda Günay'ın işi görebildiğine hepimiz şahit olduk. Savunmada bir problem çıksa Savunma Bakanı Nelson var. Sözün özü Galatasaray'ın kadrosu yaratılmaya çalışılan algının aksine oldukça nitelikli bir kadro. Videoyu sonlandırmadan Yunan basınının PAOK maçı sonrası attığı manşetleri de değerlendirelim. SDNA, Galatasaray'ın süperstarları PAOK'u yendi demiş. Gazetta, PAOK kaliteli Galatasaray'ın gözünün içine baktı. Dejan'ın kendi kalesine attığı golle eşitliği sağladı ama sonunda Yunus ve Icardi'nin ağları bulmasıyla Avrupa Ligi'nde 3-1'lik mağlubiyetle İstanbul'dan eli boş ayrıldı. Rekabetçi göründükleri bir maçta mücadele ettiler ancak karşılarında 10 milyonlarca euro değerinde bir takım vardı demiş. Son olarak bir de PAOK'un resmi sitesinden maçı nasıl gördüğüne bakalım. PAOK mükemmel bir rakibe karşı sansasyonel bir mücadele. Avrupa Ligi'nin 2024-25 sezonunun açılış maçında Galatasaray'a 3-1 yenilen PAOK, İstanbul'dan eli boş ayrıldı ancak muhteşem bir mücadeleyi detaylarda kaybederek başını dik tuttu demiş. Yunanlar genelde yenilgiyi Galatasaray'ın kadro kalitesine ve taraftar gücüne bağlamış. Ancak dün de bahsettiğim gibi Galatasaray PAOK'u yalnızca kadro kalitesiyle değil, aynı zamanda muhteşem bir oyun gücüyle de yendi. Bu arada Muslera'nın da tüm takımı PAOK galibiyeti sonrası yemeğe götürmesini es geçmemek gerek. Galatasaray'ın en yetenekli oyuncularının, Icardi'nin, Muslera'nın, Lucas Torreira'nın, Osimhen'in vesaire takımı bu denli benimsemeleri Florya'nın suyu olayını gerçekten kanıtlıyor. Kemerburgaz'a da o çeşmeyi götürmeyi unutmayalım. Şaka bir yana Baba Gündüz'ün de dediği gibi Galatasaray bir halatı hep birlikte çekenlerin, hep birlikte üzülüp hep birlikte sevinmesini bilenlerin takımıdır. Çok seviyorum seni be Galatasaray. Sizden gelen yorumlara bakalım şimdi de. Gizem Ayan, Victor Osimhen gerçekten çok iyi forvet demiş. Yani şöyle söyleyeyim Gizem Hanım. Gördükleriniz Osimhen'in daha yarısı bile değil. Gerçekten çok önemli oyuncu. Üstelik takıma katkısı fizikselliğin veya tekniğin ötesinde. Rakip takımların psikolojisiyle oynayacaktır Icardi ile birlikte. Ece Tamer, işte beklenen video demiş. Teşekkürler Ece Hanım. Sağ olun. Beytullah Doğan, Osimhen Icardi ikilisi cidden çok büyük can yakacak demiş. Aynen öyle. Aksaray Merkez, Galatasaray gerçekten muazzam bir hava yakaladı. Umarım yoğun maç trafiği bu havayı bozmaz demiş. Umarım ki şu ana kadarki yoğun maç trafiği aslında Galatasaray'ın ritminin de arttığını gösterdi bize. Umarım böyle devam eder. Ritmimiz oynadıkça artar. Şeref Boyal, PAOK'un oyun taktiği onların Galatasaray'dan çekindiğini gösterir demiş. Katılıyorum. Ama zaten deplasmana, Galatasaray gibi önemli bir deplasmana geldiğiniz zaman biraz da bu tarz oynayan takımları anlayabiliyorum. Mustafa Bulut, takımımıza güvenin lütfen, rakiplerin de fikstürü yoğun demiş. Aynen, bizim için geçerli olan her şey onlar için de geçerli. Çünkü onlar da Avrupa'da devam ediyorlar. Nasıl biz Perşembe Pazar ya da Çarşamba Cumartesi oynayacaksak aynı şey onlar için de geçerli. Fatih Demir, tebrikler Galatasaray. Güzel maç, etkili futbol. Umarım diğer takımlarımız da kazanır. Ülke puanlarını yükseltmeliyiz demiş. Aynen, bu konu önemli çünkü Türkiye şampiyonunun gelecek yıllarda da direkt Şampiyonlar Ligi'ne gidebilmesi için konumumuzu korumalıyız. 9. sıradan aşağıya düşmemeliyiz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Yarın için yine sözleşelim. Beklerim ha, sakın ekmeyin. Ve son olarak videoyu beğenip kanala abone olmayı es geçmeyin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.